Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar marife ve nekra konusuna kısaca değinip ondan sonra diğer konuya geçeceğiz. Marife belirli demek, nekra belirsiz demek. Peki bir kelimenin belirli olup olmadığını nereden anlayacağız? Arkadaşlar özel isimler marifedir. Tamam mı? Neymiş? Özel isimler marifedir. Yani Ahmet, Hasan, Hüseyin, Türkiye. Bunu gördüğümüz zaman hiçbir işarete bakmaya gerek yok. Muazun mesela özel isim. Ali Gün özel isim. Birincisi demek ki özel isim. İkincisi başında elif lam takısı varsa. Demek ki ikincisi harfi tarif diyoruz biz buna. Harfi tarif. Özel harfi tarif varsa. Özel isim. İki, harfi tarif. Üç, arkadaşlar zamirler, işaret isimleri, isim mevsuller var. İsim mevsuller de geldiği zaman söyleriz. İsim mevsuller. Bunlar da özel marifedir. Zamirler, işaret isimleri, isim mevsuller. Bunlar da özeldir. İşte marifedir. Bunların herhangi bir şekilde bakmayız. Demek ki bir, başında el takısı olacak. İki, özel isim olacak. Üç, zamirler, isim mevsuller, isim işaretler. Bunlar marifedir. Peki nekra nedir hocam? Arkadaşlar özel isim olmayacak, zamir olmayacak, isim işareti olmayacak, isim mevzusu olmayacak. Bunun dışında cins isimlerde başında elif lam takısı yoksa nekradır. Neymiş? Başında elif lam takısı olmayacak. Yani harfi tarif olmayacak. Bu durumda nekra olacak. Nekra. Tabii ki müfretlerde cemi müenneslerde ve cemi mükesserlerde sonunda tenvin olur. Elif lam takısı olmayınca sonunda tenvin olur. Ama cemi müzekker salimlerde ve müsennalarda sonunda tenvin olmaz. Çünkü nun vardır. Tenvinin yerine nun gelmiştir. Muallimune, muallimani diye nun gelmiştir. O zaman onların başındaki elif lam takısına bakacağız. Elif lam takısı yoksa nekradır. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Ona göre alıştırmalarımızı efendim izah ederek anlatalım. Efendim. Şimdi tekrar buradakileri inceleyecek olursak Muaz'ın özel isim marife. Lisanen sonunda tenvin gelmiş nekra. Hocam Muaz'ın da sonunda tenvinler olsun. Özel isim. As-saffa, As-saffi Elif lam takısı gelmiş marife. Babu arkadaşlar bu muzaaftır. Daha bir önceki derste anlattık. Muzaaf bir kelimenin başına elif lam takısı da gelmez, tenvin de gelmez. O zaman marife nekre olduğunu nereden anlayacağız? Muzafın ileyhi bakacağız. Muzafın ileyhi marife ise marife, nekra ise nekra. Mesela burada babü saffi, es saffi marife olduğu için babı da marife oldu. Kebirun nekra, tenvinden dolayı. Ara Muhammedun özel isim marife. Kıssaten cins isim, sonunda tenvin geldiği için nekra. El kalemu cins isim, başında elif lam takısı olduğu için marife. Meksurun nekra. Ene zamir olduğu için marife. Talibun nekra, tenvin var. El camiati elif lam takısı var, marife. Hâzâ ismi işaret marife. El menzilu elif lam takısı marife. Kebirun sonunda tenvin var, nekra. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Başka detayı yok bunun. Bunlar nerede lazım olacak? Cümle kurulumunda işte marife ise marife, nekra ise nekra, birisi marife, birisi nekra diye söylüyoruz ya. Oralarda işimize yarayacak inşallah. Efendim devam edelim şimdi. Şurada şunu yapalım yeterli olsun. Medine'nin marife mi nekra mı? Arkadaşlar bu eğer Medine-i Münevvere'yi kastediyorsa marife. Ama herhangi bir şehire kastediyorsa nekra. Buna geçelim. Mekke'tü. Marife. Niye? Özel isim. Abdullahi. Abdu. Marife mi nekra mı? Hocam bu başında elif lam takısı yok, sonunda tenvin yok. Niye? Muzaaf çünkü. O zaman hemen muzaafın ileyhe bakacağız. Allahi marife mi nekra mı? Marife. O zaman Abdü da marife. Mektebun marife mi nekra mı? Nekra. Niye tenvin gelmiş? El ilmu marife. Türkiye özel isim olduğu için marife. Zannımca bu kadar marife nekra ile ilgili bilgi yeterli olur. Daha fazla da efendim, örnekleri sadece çoğaltırız. Yani detay da yok. Yani hepsi detaylı, metaylı hepsi bu. Marife nekra ile ilgili. Diğer konumuza geçelim. Zamanımızı boşa harcamayalım. Ne de anlamadıysanız sorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle anlamadım hocam diyebilirsiniz. Efendim. Şimdi bu konumuz neymiş bakalım. Hazf-ı nunin müsenna ve cem'u müzekker salim. Efendim bunlarda anlamsal bir değişim yok fakat şekilsel değişimi dikkat etmemiz gerekiyor. Sınavda çıktığı zaman veya bir cümlede gördüğümüz zaman şekilsel değişime bakacağız arkadaşlar. Bunlar müsennanın yani ikil kelimelerin ve cem'i müzekker salimlerin sonlarındaki nun var. Bu nunun düşmesini anlatıyor bize. Biz daha önce ne demiştik? Kesralı nun müsennalık alametidir.
Fethalı nun cemi müzekkerlik alamettir. Muallimani, muallimune. İşte bu nunlar nerede düşer arkadaşlar? İzafette düşer. Yani bunlar muzaaf oldukları zaman düşer. Niye? Çünkü biz izafette ne anlatıyorduk? Başında elif lam takısı gelmez. Sonunda tenvin kabul etmez. Burada tenvin kabul etmediğini nereden anlayacağız? Bu tenvinin yerine geçen nun var ya, o nundan anlayacağız. Mesela kitabun, bak, kitabun. Burada şu tenvinin bir tanesini kaldırıyoruz, kitabı kalıyor. Ama kitabani deyince bani, bu nu, şuradaki tenvindeki şu nun düştü ya, kitabun nunu, onun yerine bu düşüyor. Kitabani diyoruz. Nerede? İzafette olur bunlar. İzafette. Yani izafet neydi? İki ismin yan yana gelip birinin diğerine ait olduğu tamlamaydı. İsim tamlamasıydı. Bir önceki derste anlatmıştık. İşte burada o karşımıza çıkıyor. Bu arada izafeti tekrar anlatmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi izafet olması için başında elif lam takısı olmayacak. Sonu tenvin kabul etmeyecek. İkililerde ise nun düşecek. Muzaf-ı ileyh de daima mecrur olacak. Evet. O zaman ne olur? Bu kesre ne mana veriyordu? In ekini veriyordu değil mi? In. Peki nunun düşmesine mana veriyordu? U. Ü ekini veriyordu. U. Ü ekini veriyordu. O zaman ne olur? Racül ne demek? Adam. Ayna ne demek? İki göz. O zaman adama ın ekleyelim. Adamın iki göz ü. Adamın iki gözü namazda gözyaşı dök, yani ağladı. İki gözü ağladı. Adam ağladı demek istiyor yani. O zaman ne yaptık bak burada? Aynani idi bu. Aynani nani idi. Fakat izafetten dolayı nunu düşürdü. Peki. Caet geldi muallimeta en nahvi. Bu kesra in ekini veriyor. Nahvi ne demek? Nahiv. Muallimeta ne demek? Öğretmen. İki öğretmen. Bu da u, ü ekini verecek. Nereden? Nun düşmüş çünkü orada. Muallimetani nun düşmüş. O zaman ne olacak? Nahvin iki öğretmeni geldi. Tabii biz buna iki nahiv öğretmen deriz de tabii ki biz tam olarak söylemek için nahvin iki öğretmeni geldi. Bak nun düştü. Ahazel ebu miftahay es-seyyarati. Miftahay. Bu efendim tabii ki arkadaşlar geçmiş konuların tümünü özümsemeniz lazım. Şuradaki niye elif oldu da burada y oldu? Çünkü burada faildi, elifle merfu oldu. Burada mef'ulün bih olduğu için y ile mansup oldu. Onları geçmiş konuları çok iyi özümsemeniz lazım. Tamam. O zaman miftahayni es-seyyaratu. Ne demek? Miftahayni iki anahtar, es-seyyaratu taksi. Esra ne verdi?
ın, in. Taksinin. Nun düşmüş. O da u ekini veriyor. O zaman ne olur? Taksinin iki anahtarı. Anahtarı tabi mansup olduğu için anahtarını. Anahtarı izafetten dolayı, nı da mansup olmasından dolayı. O zaman arabanın iki anahtarını baba, fail baba, ehaze aldı. Gördük mü arkadaşlar? Bu şekilde bu anlamları iyi çözebilirsek, mesela şu anda kıra derslerimizde böyle çok ağır cümleler var. Nahiv kitaplarımızda çok ağır cümleler var. Niye? Bileşik cümle artık. Diyor ki kıra 4'e geçtik mesela. Dördüncü kitap ne demek? Uzman oldun sen bu işte. Artık Arapçayı sökme değil. Çok rahat herhangi bir edebi metni anlıyorsun diyor. Şiir yazabilecek hale geldin diyor. Biz bunları bilmezsek onu çözemeyiz ki. Bak, ne yaptık biz burada? En baştan başladık ki arkadaşlarımız yetişsinler diye. Arabanın iki anahtarı I ekini ne verdi? Şuradaki nunun düşmesi verdi. Peki hocam anahtarını, bu n ekinlerden aldık. O da mansup olmasından, yani nesne olmasından anladık. O zaman arabanın iki anahtarını baba aldı oluyor. Evet. Nazartu ila amili el masnai. Amiley, amiley, amile, amiley. Bu amiley ne imiş? I, U ekini vermek için nunu düşürmüş. Nun ekini vermek için de mecrur yapmış. O zaman fabrika iki işçi. Ne diyeceğiz? Fabrikanın iki işçisi ne? Bak. İlada E, A ekini verdi. İki işçisine nazar tü baktım. Kim baktı? Ben. Tabii tu zamir fail burada. Efendim. Demek ki burada geçmiş konuları da zihninizde canlı olarak dinleyin arkadaşlar. O zaman çok rahat anlarsınız. Buradaki ikilik nunu konumuz onu düşürmüş. Neden dolayı? İzafetten dolayı. İzafet olduğunu nereden anladık? Başında elif lam takısı yok. Bundan sonra mecrur. Bir kelimeyi ne mecrur yapar? Ya harfi cer yapar ya izafet yapar. Başka yoktur yani. Bu mecrur olduğuna göre izafet. İzafet olduğuna göre burada elif lam takısı olmayacak. Tamam. Burada tenvin olmayacak. Hocam bu ikil olduğu için nun düşecek. Heh. Câe muhendisu el binai. Bak mecrur olmuş. Niye? İzafetten dolayı. Un ekini verecek. Bakın. Un neyse de bakalım. Bu da başına elif lam takısı yok. Sondaki vav nun düşmüş. Heh, nun düşmüş. Mühendis u neydi? Nun düşmüş. Fail olarak geldiğine göre o zaman bina mühendisler.
Bina mühendisler geldi. Olmaz. Ya binanın mühendisleri. Bak nun düştü. I, U ekini verdi. Kesra geldi. In, un ekini verdik. O zaman ne oldu? Binanın mühendisleri geldi. Fail. Kim fail? Mühendisler. Vav ile merfu. Tamam. Cemi müzekkerler vav'la merfu olur. Peki nazartu baktım. Fiil, fail. Kime? İlâ sani'i ezzücac. Bak bu da mecrur olmuş. Niye? Muzafın ne çünkü? Harfi cer yok şu anda. Hocam burada harfi cer var. Arkadaşlar harfi cer hemen kendisinden sonrakini yapar. Daha sonra yapmaz. Mecrur. Niye? İzafetten dolayı. O zaman bu muzaf olacak. Başında el takısı yok. Sondaki de nun düşmüş. Tamam. O zaman sani'i sanatçı ve yapıcı adam veya usta. Ezzücac cam. Cam usta baktım. Olmaz ya. Cam ustasına baktım. Camın ustası, ustalarına, tabii çoğul olduğu için ustalarına baktım. Nasıl anladım ben bunu? Bak cam, usta, bakmak ben. Bunu ben birleştireceğim. Nasıl birleştireceğim? Ben camın ustalarına baktım. Camın, bunun ekini ekledim. Neden dolayı ekledim? Mecrurdan dolayı. Usta, ustalar cemi yaptık. Y ile cemi olmuş. Ustaları ı ekini verdik. Neden dolayı? Nun'un düşmesinden dolayı. Na nereden verdik? Mansur ilaya mecrur olmuş. O zaman na. Heh. Camın ustalarına baktım. Bak nasıl topladık değil mi? Eğer bu toplamayı yapabilirseniz arkadaşlar hayatınız boyunca hangi cümle karşınıza çıkarsa çıksın çok rahat tercüme yaparsınız. Bunların vazifelerini güzel anlarsanız hiçbir problem kalmaz. Evet, konumuz bu. Efendim, bir iki alıştırma bakalım. Ne demiş burada? İrabı doğru mu yanlış mı? Ona göre devam etmiş. Babu seyyarati meksurun. Babu başına elif lam takısı gelmemiş. Sonunda tenvin yok. Bu muzaf mecrur. O zaman bu muzafın ileyh. Bu muzaf. Babu merfu gelmiş. İsimle başlayıp da merfu olduğu zaman ne oluyordu bu? İsim cümlesi müpteda oluyordu. Tamam. Bu muzafın ileyh oluyordu. Muzafın ileyh. Anlam ne oldu? Taksi, kapı. O zaman ne olur? Taksinin kapısı. Ne olmuş? Ha, bak haber geliyor.
Meksurun. Nereden anladık haber olduğunu? Hocam nekra gelmiş. Müpteda, marife, haber nekra oldu. Hocam bunun başına el takısı yok. Nasıl marife? Marifeye muzaf olmuş. Bak, muzaf ileyh marife olduğu için bu da marife. O zaman ne oldu? Taksinin kapısı kırıktır. Bak, tır. Ne yaptık? Haber verdik. Doğru mu? Tabii ki doğru. İzafet var. Nazartu fi finail camiati intezartu. Beklemek, bekledi. Kim? Tü ben bekledim. Fi finai avlu el camia üniversite. Üniversitenin diyeceğim. Ha, mecrur olduğu için diyebildim. Üniversitenin avlusu. Avlusu. U ekini nerede verdik? Yok, başına elif lam takısı yok. Sonunda efendim tenvin de yok. O zaman su ekini verdik. Tamam. Üniversitenin avlusunda. Da'yı nereden verdik? Fi'den verdik. Bekledim. Ha, şimdi oldu. Üniversitenin avlusunda bekledim. Arkadaşlar kelimenin anlamını bilemedik diye hiç üzülmeyin. Niye? Sözlükten açarsınız bakarsınız. Fina ne demek? Finaun avlu. Ha, bahçe. Tamam buldum. Ama şunu bağlayamadıysanız oturup ağlayın. Bunu bağlamak için de işte bu kuralları çok iyi özümsememiz lazım. Duydunuz, öğrendiniz, ezberleyeceksiniz. Bundan sonra özümseyeceksiniz. O zaman hiçbir problem kalmaz. Efendim, burada tabii ki izafet var tabii ki. Bu da doğru. Tamam. Yesbehu Mahmudun fi caniba nehrin Nil. Yani, yesbehu yüzüyor. Kim? Fail arayacağız. Fail hangisi? Merfu bir kelime arayacağız. Merfu neydi? Ya damme ya vav ya efendim söyleyeyim elif olacaktı. Yani burada damme var. Burada elif var. Yani Mahmud fail. Fi gelmiş. Fi ne yapar? Mecrur yapar. Harfi cer. Elif olmuş. Ne olmuş? Nunu düşürmüş. Nehri Nili. Muzaf hocam onun için elif düştü. İşte nun düştü. Yani nehri de muzafun leyh. Aynı zamanda muzaf. Yani Nili muzafun leyh. Ama fi ne yapması lazım arkadaşlar? Mecrur yapması lazım. Neyle mecrur? Ye ile mecrur. Fi canibey nehrin Nili demesi lazım. Yanlış.
<coughs> Yanzuru bakıyor. Kim bakıyor? Fail nerede? Zairi mansup olmuş. Medineti mecrur olmuş. Bu mecrur olmuş. O zaman burada gizli bir hüve olur. O bakıyor. Kime? Şehrin ziyaretçilerine, ilel kalati, efendim kaleye şehrin ziyaretçilerine bakıyor. Olmadı. Cümle yanlış. Çünkü cümle mantıksız olur. O zaman ne olacak? Şehrin ziyaretçileri bakıyor olacak. O zaman bu zairi olmaz ya zairu. Şimdi oldu. Nun düşmüş mü? Düşmüş. Mecrur mu? Mecrur. Şimdi o zaman şehrin ziyaretçileri bakıyor. Şimdi oldu. Nereye? Kaleye. Bu yanlış oldu. Niye? Çünkü burada fail vav ile merfu olması lazım. Çünkü cemi müzekkerler vav ile merfu olur. Y ile mansup yapmış. Anlam olmadı. Yani yoksa şurası izafet tamlaması olarak doğru. Ama cümlede fail görevi üstlenememiş. Evet. El Arabiyetü lugatul Kur'ani. El Arabiyetü müpteda, lugatü haber. Peki lugatü niye tenvin almamış? Başına elif lam takısı var mı? Hocam lam var. Lam kelimenin aslından. Elif lam takısı olacak. Elif lam takısı yok. Tenvin almamış. Bu da mecrur olmuş. Ha, izafet var o zaman. O zaman Kur'an'ın dilidir. Kim? Arapça. Arapça. Kur'an'ın dilidir. Doğru mu? Doğru. Evet. Son alıştırmamıza bakalım. Ne demiş son alıştırmamızda? Efendim. Teharraca mezun oldu. Kim? Abdullahi, Abdullah fi külliyetil hendeseti efendim bakalım Abdullahi. Teharraca mezun. Kim? Abdul. Başına elif lam takısı yok, sonunda tenvin yok. Çünkü muzafın ileyhi var. Tamam. Allah'ın kulu. Tabii biz Abdullah diyoruz da sözlük olarak Allah'ın kulu. İzafet yaptık. Fi külliyeti. Alttaki elif lam takısı yok, sonunda tenvin yok. Bu da mecrur gelmiş muzafın ileyhi. Tamam. O zaman mühendisliğin fakültesinden Abdullah mezun oldu. Tabii burada hocam fi içinde de demek değil mi? Hayır. Tekarıca fi efendim bir şeyden mezun olmak anlamına geliyor. Öyle özelliği var. Evet, bu da o zaman doğru. Tekrarlayalım. Abdullahi muzaf muzaf ileyh. Külliyeti hendeseti, külliye muzaf, hendeseti muzafın ileyh.
Evet. Şimdi bu şekilde hem biz ne yaptık? İzafet tamlamasının müfret, müsenna, cemi hallerini gördük. Hem de bir kelimenin cümledeki görevlerini göstermiş olduk yeri geldiğince, gerektiği zaman. Şimdi şu alıştırmaya bakalım. Ne diyor? Sahih muzafı, doğru muzafı seç demiş. İhtar seç. Dea davet etti, çağırdı. Kim? El müdiru müdür. El müsteşfa hastane. Hastanenin nesi olur? Efendim, muvazzifine olur mu? Olmaz. Niye? İzafet var, nun düşmesi lazım. Düşmemiş. Muvazzifi olur mu? Olur. Nun düşmüş. Muvazzifi olur mu? Bak bu y ile mansup olmuş, bu vav ile merfu olmuş. Ve bize ne gerekiyor? Mef'ul gerekiyor. Müdür çağırdı. Kimi? Memurları. O zaman bu olmaz. Bu memurlar. Bu memurlar. Kimin memurları? Kim? Hastanenin memurlarını diyeceğiz. O zaman doğru cevabımız B şıkkı doğru. Bu nun olmuş olmaz. Burada normalde nun düşmüş ama fail olarak gelemez cümle içerisinde. Niye? Çünkü fail var zaten. Tamam. İştereke fiil katıldı. Kim? Fail arayacağız. Ve muzaf olmuş. Muzaf olduğu için hem fail arayacağız hem de nun düşecek. Laibine olmaz. Laibu olur. Niye? Fail. Aynı zamanda nun düşmüş. Laibu neydi ya bu? Nun izafetten dolayı düşmüş. Fail olduğu için vav gelmiş, tamam. Laibi olur mu? Nun düşmüş ama cümlede fail görevi gerekiyor. Ye mansupluk alameti. Vav merfuluk alameti. O zaman doğru cevabımız laibu kurati. Bak muzafın değil. Hem muzaf hem muzafın olduğu için zincirleme isim tamlaması var ya. Ahmet'in kitabının yaprağı. Ay bu şey işte efendim hem muzaf gelmiş hem muzafın değil gelmiş. Bu onun için mecrur gelmiş ama başına elif lam takısı gelmemiş. Mecrur muzaflık alameti, muzafın değillik alameti, elif lam takısı gelmemesi muzaflık alameti. O zaman bu muzafın ileyh. Topun, ayağın topunun oyuncuları. Ayağın topunun oyuncuları. Ne demek? Futbol oyuncuları. Tabii biz şimdi Türkçe hemen ayak topu demiyoruz biz. Futbol diyoruz. Araplar bu şekilde izafet yapmış. Fil hafli törene katıldı. Evet. Yahtevi kapsar. Kim? El beytü ev.
Neyi? Bak cülûsin mecrur gelmiş. Buna bir ne arayacağız? Muzaf arayacağız. Gurfeta olur mu? Olur ama merfu gelmiş. Bak iki tane fail olmaz ki burada. Vav'la beraber 3-5 tane atıf yaparsın ama burada vav da yok. O zaman bu merfu olmaz. Gurfetey olur. O zaman iki oturma odasını deriz. Gurfeteyn olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü oturmanın odası diyeceğiz. Oturma odası diyeceğiz. İzafet yapacağız. O zaman doğru cevabımız yine D, Allah Allah, D çıkmış. Bakalım. İştera Hamze'tü. Hamza satın aldı. Kim satın aldı? Hamza. Fail. Neyi? Fıkhin. Bak mecrur gelmiş. Ne? Çünkü buna bir muzaf gerekiyor. Fiil, fail, mef'ul. Mef'ulün olması lazım, mansup olması lazım. Kitaba elifle merfu olmuş. Nun düşmüş ama kitabe ye ile mansup olmuş. Nun düşmüş, tamam. Kitabani hem merfu hem de nun düşmemiş. Bu hiç olmaz. Doğru cevabımız yine B çıktı, Allah Allah. B neyse. Kitabe-i fıkhın iki fıkıh kitabını Hamza satın aldı. El medraseti neşitune. El medraseti burada mecrur gelmiş. Demek ki burada bir muzaf gerekiyor. Ne olur? Amilu olur mu? Burada ne gerekiyor? Müpteda. İsimle başlamış. Müpteda'da ne olurdu? Merfu olurdu. Bu merfu olmuş. Nun da düşmüş. Heh, tamam. Doğru cevap bu olmalı. Okulun işçileri. Amili ne olur mu? Olmaz. Niye? Bunu nasip edecek bir edat yok. Nun düşmesi lazım. Amilun olur mu? Merfu ama izafetten dolayı nun düşmesi lazımdı. Düşmemiş. Bunlar olmadı. Doğru cevabımız elif çıktı. Elhamdülillah elif bulduk. Hadara geldi. Halidin bak mecrur olmuş. Buna bir izafet lazım. Sadikani. Hadara geldi. Kim geldi? Bu da fail ve muzaf olacak. O zaman ne yapacağız? Merfu arayacağız ve nunun düşmesini arayacağız. Sadikani olur mu? Olur ama nun düşmemiş. Olmadı. Sadikay mansup. Nun düşmüş ama mansup olmaz. Sadika. Nun düşmüş. Elif'e de merfu olmuş. O zaman doğru cevabımız bu. Hadara geldi. Kim? İki arkadaş. Kimin? Halid'in. Min Mısır'dan Halid'in iki arkadaşı geldi. Evet arkadaşlar bu şekilde biz izafet tamlamasında anlatmış olduk elhamdülillah. Burada efendim herhalde bu son konumuz diye aklımda kaldı birinci kitaptan.
Bakalım birinci kitap bu şekilde herhalde bitmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar biz düzgün bir şekilde bunları dinlersek, anlarsak ve özümsersek. Anlamadığınız şeyi hemen WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Hocam şurayı anlamadım diyebilirsiniz. Çünkü bu kitap, birinci kitap can damarı arkadaşlar. Birinci kitabı anlamayan ikinci kitabı hiç anlayamaz. İkinci kitabı anlayan da üçüncü kitabı hiç anlayamaz. Öyle gider, alıp başını gider arkadaşlar. Arka arkaya gider. Efendim, bunun için mutlaka birinci kitabı, ikinci kitabı, işte birinci kitabı çok iyi anlamanız lazım. Ha, bitmiş bu kitap. Burada tekrar dinleyin. Anlamadığınız bir yer varsa dediğim gibi sorabilirsiniz. O şekilde tekrar tekrar dinleyin mutlaka. Tekrar tekrar dinleyin, sağlamlaştırın. Birinci kitabı sağlamlaştıran ikinci kitapta çok rahat devam eder. Peki, görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.